Bakıyorsunuz efendim televizyonlarda kanal kanal taşınan bir dizi var. Yerli dizi. Ne demek yerli dizi? Artistleri yerli olursa yönetmen, artistler, sanatçı diyorlar. Bir dizi yaparlarsa bu diziye ne diyorlar siz söyleyin? Yerli dizi. Bir tane var işte yıllardır devam ediyor televizyonlarda. Akşamları insanlar onu seyretmeye hazırlanıyorlar. Çocuklar, kadınlar, yaşlı, erkek. Adı nedir? Af buyurun, bizimkiler. Adını da böyle koymuşlar ha. Bizimkiler haşa, vallahi bizimkiler öyle olamaz. Bizimkiler demek bizim Müslümanlar demektir. İşte kapıcısı var, apartman yöneticisi var, bilmem nesi, Dunkofu var, Ali'si var, Veli'si var, sahtekarlar var, üçkağıtçılar, horozcu, katil, matil. Hepiniz biliyorsunuz. Bilmiyorum, dikkatle baktığınız zaman bu yerli dizide iki tane ana esas işleniyor. İki cinayet işleniyor. Vallahi cinayetten daha kötüdür. İki cinayet işleniyor. Birisi devamlı çocuklara, gençlere, insanlara, apartman sakinlerine, yaşayanlara devamlı olarak alkolü, içkiyi özendiriyor mu, özendirmiyor mu soruyorum. Devamlı içki. Daire daire içki içiyorlar, o ona içki. Ufak bir başarı kazanıyorlar, içki. Efendim bir şirket biraz mal satıyor, biraz başarılı, hemen içki. Kutlamalar içkiyle, yemekler içkiyle, toplantılar içkiyle. Adeta o diziyi seyreden adam sonunda alkolik olur. Ya içki bu kadar reklam edilir mi ya? İşte memleketin hali ortada, trafik belaları ortada. Trafik kazası demeyin, trafik belasıdır. Allah bela vermiştir. Bela, içkiyi içip de direksiyon başına geçen namussuz. Kaza mı bela mı soruyorum. Bela ya, ne kazası be? Sen diyorsun kaza diye. İçki içen adam kendi vücudunun direksiyonunu ta- takip edemez. Beş santimlik çukuru beş metre görüyor hayvan. İçkili. Bu adam nasıl arabaya binecek? Nasıl otobüse kaptan olacak? Adını da trafik canavarı. La trafik canavarı işte içki içen o zalim, o, o katil herif. Ne canavar? Canavar o. Canavar sen. Havadan canavar mı geliyor ya? Adam içkisini içiyor, yarım saat mola verdiği bir tesislerde içkili içkili kırk beş insanın kendisine emanet edildiği otobüsün direksiyonuna geçiyor ve devam ediyor. Haydi çukura yuvarlanıyor. Ve ne tuhaftır ki o otobüse binen insanların hiçbirisi, yolculardan hiçbirisi direksiyonun başına geçen adamın kim olduğunu ve kimliğini sormuyor. Alkollü mü değil mi? Bir millet telef olup gidiyor. Bakın dünyada en çok telef olan millet bizim milletimiz. Bir yılda trafik belasından ki yüzde sekseni içkiyle hasıl oluyor, beş bin insan ölmüştür. yüz elli bin insan yaralanmış, beş bin insan ölmüştür Cihan Savaşı gibi. Bu bela değil de nedir Müslümanlar? Ya kaldırın şu içkiyi. Reklam etmeyin, özendirmeyin içkiye zalim oğlu zalimler. O dizide devamlı alkol reklam ediliyor. Alkol. Neredeyse sabah kahvaltısına namussuzlar şarap içecekler. Böyle bir dizi sahneye konur mu ya? Yazık bu milletin çocuklarına. İkinci cinayet, farkındaysanız eğer o dizide din namına hiçbir din, din, din dediğimiz bir hadise var, din. Din adına hiçbir şey vermiyorlar. Hiç o dizinin içerisinde koca apartmanın işte o kadar adamın arasında <clears throat> bir gün camiye giden bir adamı gösterdiler mi? Soruyorum. Hiç secde eden adama rastladınız mı? Vay alçaklar vay. Hiç seccade, hiç cami gösterdiler mi? Hiçbir kiliseyi gösterdiler mi? Sanki baştan başa dinsiz bir hayatı temsil ediyorlar. Dinsizlik.
Bu millet ne olacak ya? Televizyonları felaket, yayınları felaket, gazetesi felaket, medyası felaket, mafyası felaket. Ne can emniyeti var Türkiye'de, ne mal emniyeti var, ne namus emniyeti var, namus. Adam kapıyı kırıyor, yedi tane azılı adam içeriye giriyor, çıplak mıplak neyse, manken manken neyse. Kadınların ırzına geçiyor, geçip gidiyor. Hani ırz emniyeti? Hani namus emniyeti? Hani kan ve can mal emniyeti? Yazık bu millete, vallahi yazık. Halbuki milletimiz <clears throat> dini değerlere, dini karakterlere, kriterlere, ölçülere çok değer veren bir milletimizdi. Bunu her yerde söylüyorum. Kur'an'da mesela <clears throat> çocuğuna isim verecek Müslüman adam. Eski diyorum yani, şimdi bilmem. Çocuğu dünyaya geldiği zaman evde bir çocuk dünyaya geldi. Erkek veya kız. Hemen o çocuğa bir isim verileceğini, isim isim. İsim verilecek birinci planda isim konacak. Kur'an'a ve sünnete göre bizim insanımız hareket ederdi. Biliyorsunuz sünnete göre çocuğun ismi ismi konmadan ismi konmadan evvel hiçbir şey yapılmaz. Hatta ağzına bir şey dahi vermezler. Kulağına ezan-ı Muhammedi okunmadan da isim siz söyleyin konmazdı. Kulağına ezan okunmadan isim verilmez ha. Hocam sen bunu kime söylüyorsun? Ne ezan kaldı ne isim kaldı. İşte böyle kepaze olursun. Ecdadımız böyle yapmazdı. Hem de o ezanı çocuğun kulağına okuması için o mahallenin imamını, hocasını, alimini çağırırlardı. Alim, alim. Çünkü alimin Allah katındaki makamı yüksektir. Görüyor musun bak? Nelere değer veriyor milletimiz, görüyor musun? Eskiden öyleydi. Hoca efendi alır. Daha o doğan çocuğu o çocuğun babasının kucağına vermeden, daha o çocuğun babası kundaklanmış şekliyle o çocuğu kucağına almadan evvela hocanın kucağına vallahi verirlerdi. Öyle mi değil mi? Eskiler hatırlar. Bizde öyleydi mesela Elaziz'de. Bir alimin kucağına oturturlar. Hocam bu çocuğun kulağına ezanı Muhammed'i okuyun ve ismini verin derlerdi. Şimdi kaç Müslümanların kaçta kaçı bunu yapıyor? Kulağına ezan okunduktan sonra isim. İsim nereden? Ararken çocuğa isim, Kur'an'da geçen bir isim olmasına dikkat ederlerdi. İlla Kur'an'da olacak. Niye? Çünkü Allah'ın en çok sevdiği kitap kendi kitabı Kur'an. Allah neden hoşnut ise, Allah neyi çok seviyorsa milletimiz de onu çok sevmiş. Hep öyleydi, tarihi söylüyorum. Şimdi, şimdi söylemiyorum. Bakın mesela şimdi içinde bulunduğumuz bir ay var. Hicri aylardan, Arabi aylardan hangisinin içinde siz söyleyin? Muharrem, Muharrem. Muharrem ayı bak. Bu Muharrem ayının özelliği ne? Kur'an'da geçiyor bakın. Ya eyyühellezine amenu la tuhillu şeairallahi ve leşşehrel haram. Muharrem ayı şehri haramdır. Yani kendisine hürmet gösterilmesi gereken aydır. Müslümanlıktan önce Araplar Muharrem ayında savaş yapmazlardı. Kan dökmezlerdi, kavga etmezlerdi. Asla birbirlerine kötülük yapmazlardı. Niye? Muharrem ayındayız. Dört tane ay var zaten. Muharrem, Zilkade, Zilhicce, Recep. Eşhurul hurum. Dört mukaddes ay.
E şimdi Allah bu aya değer vermiş, Muharrem ayı. Bizim milletimiz de çok önem vermiş. Nasıl vermiş? Doğan erkek çocuğuna isim ararken neyi bulmuştu söyleyin? Muharrem bak. Bir hayli Muharrem isimli adamlarımız var. Çocuklarımız var. Muharrem Bey, Muha- Hacı Muharrem Efendi. Muharrem. Bak Kur'an'ın sevdiğini bizim milletimiz de sevmiş. Ne olmuş? Mesela Recep mesela. Allah'ın sevdiği bir ay, kutsal ay, mukaddes bir ay. Gidin köylerde, kasabalarda, hangi kahvehanede sorarsanız Recep diye çağırın, bir hayli insan ayağa kalkar mı kalkmaz mı? Recep! Vay, kaç tane Recep var ya? Milletimiz bunlar isim yapmış çocuğa. Şimdi Tanju diyorsun, elli tane serseri kapıya. Tanju, Tansu, ne kitapta var ne sünnette var. Ne ulan bu? Ne oldu bu millete ya? Ne oldu bu millete? Dini değerlerden vazgeçtiniz. Allah'ın sevdiği şeylerden uzaklaştınız. Sübhanallah. Ne olacak bu iş? Peygamberlerin isimlerini bilmeyene kız vermezlerdi eskiden. Beş vakit namaz kılmayana vallahi kız vermez. Bak yeminle söylüyorum, kız vermezler. Ben çocukluğumu hatırlıyorum. Şimdi ne namaz kaldı, ne sünnet kaldı, ne peygamber kaldı. Şimdi herkesin gözünde topçu veya popçu. Kızını topçuya verecek adam. Niye? Servet onda, şöhret onda, alkış onda. Televizyonlar topçuyu alkışlıyor. Televizyonlar popçuyu alkışlıyor. Pop. Eskiden topçu vardı, bir de şimdi popçular çıktı. Bakın mesela Bursa Spor'dan Fenerbahçe'ye transfer olan birisi var. Buliç diye bir herif. Boşnak. Ne kadar para öder? Üç buçuk trilyon. Transfer parası. Üç buçuk trilyon adama para ödediler. Bursa'dan Fenerbahçe'ye aldılar. Hepiniz biliyorsunuz. Ben de takip ediyorum bu işleri. Hani size anlatayım diye tabii benim bir işim yok. O gün bir gazete bunu hesaplamış. Diyor ki Türkiye'de kaç tane üniversite var? Diyelim kırk tane üniversite var. Bu üniversitede kaç profesör var? Diyelim ki şu kadar profesör. Bütün o profesörlere ödenen maaşların tamamını topluyorsunuz. Bu futbolcunun yarısı etmiyor. Bir millet bu hale gelir mi? Bütün profesörlerin beynini, kafasını terazinin bir gözüne koyuyorsunuz. Terazinin öbür gözüne o futbolcunun bacağını, o bacak hepsinden ağır geliyor. Böyle millet olur mu lan be? Böyle memleket olur mu? İlme kıymet veren yok, sanata kıymet veren yok, mesleğe kıymet veren yok. Varsa popçu, varsa popçu. Tanınmış bir pop müzikçisi, popçu diyorlar işte. Hopluyor, zıplıyor, anırıyor, zırlıyor, hırlıyor, fırlıyor. Sahnede ne dediği belli değil herifin. Bir tanesi pantolonu parçaladı zıplarken. Bunlardan birinin sahnede bir saat konser vermesi veya sahnede bir saat zıplaması, anırması, bağırması ne kadar biliyor musunuz? üç milyar Türk lirası ödeniyor. Bir saat, saatte üç milyar. Bu ne kepazelik, bu ne cinayet be. Böyle memleket olur mu? Neye kıymet veriyorsunuz? Allah'ın kıymet verdiği şeylere kıymet vermediğiniz müddetçe yeryüzünde kıymetiniz olmayacak. Osmanlı ecdadımız Allah'ın değer verdiği değerlere, kıymetlere, Allah'ın sevdiği hususlara, esaslara değer verdiğinden dolayıdır ki soruyorum, üç kıtada, Afrika, Asya, Avrupa, üç kıtada altı yüz kırk sene Osmanlı ecdadımıza Cenab-ı Hak hakimiyet verdi mi vermedi mi? Gördün mü? İşte böyle olur. Şimdi bir avuç, bir avuç serseriye hakim olamıyoruz.
Bakın ne hale gelmiş. Osmanlı'nın parası üç kıtada bir numaradaydı. Osmanlı parası. Osmanlı akçesi, akçe. Ak akçe kara gün içindir. O zaman ne derlerdi? Gavurun parasıyla beş para etmez. Öyle bu sözü duymuşsunuzdur. Yok ya, gavurun parasıyla beş para etmez. Ya şimdi bizim paramız ne hale geldi? Bir Amerikan gavurunun bir dolarını almanız için iki yüz elli bir bin basamak yukarı çıkmanız lazım. Dereden tepeye çıkmanız lazım. Bakın ne kadar değersiz oldu. Bunun sebebi manevi değerlerden uzaklaşmaktır. İtikadi değerlerden, ahlaki değerlerden vallahi uzaklaştıkça paramızın değeri gidiyor, insanımızın değeri gidiyor, siyasetimiz yalana, ticaretimiz yalana, hayatımız yalana istinad ediyor. Böyle hayat bulamazsınız Müslümanlar. Böyle de gidemeyiz. iki yüz elli bir bin basamak ya. Bu nereye kadar daha düşecek? Adamların parası yerinde duruyor, seninki aşağı gidiyor. Aşağı, asansör gibi. Bu düşüklüğün, bakıyorum da siyaset adamlarının hiçbirisinin de zoruna gitmiyor. Ben utanıyorum şahsen. Böyle bir millet olmayacaktık biz. Ne oldu bu millete? Ne oldu şu memlekete ya? İnsanımızın değeri, pasaportumuz hiçbir yerde geçmiyor. Bir Müslüman Türk vize almadan vize vize dünyanın hiçbir yerine girebiliyor musunuz? Soruyorum. Giremiyorsunuz. Böyle miydik biz ya? Böyle miydik? İnsanlar barış içindeydi, kardeşlik içindeydi. Adalet Bakanlığı'nın açıklamasını söyleyeyim size. Oltan Sungurlu Beyefendi açıkladı ki ben not etmişim. Türkiye'de şu anda mahkemelerde, Türkiye genelindeki bütün mahkemelerde on yedi milyon beş yüz bin dava dosyası var diyor. on yedi milyon beş yüz bin dava dosyası. Dava, adam dava açmış. Her bir dava dosyasında mutlaka iki taraf olacak. Kimsi söyleyin, davalı, öbürü davacı, iki kişi. on yedi milyon beş yüz bin iki ile çarparsanız ne olur? otuz beş milyon insan mahkemelik olmuş Türkiye'de. Hani kardeşlik? Sen benim külahımı anlat, yurtta sulh, cihanda suluhu. Sulh mu kalmış be? Hırsızdan geçilmiyor. Katilden geçilmiyor. Faili meçhul cinayetler almış başını gidiyor. Tak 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 adam öldürüyor. Ne mahkeme ne sorgu ne yargı var. Böyle memleket olur mu? Böyle gidemez bu insanlar. Hele Müslümanlar bu vaziyette Allah'a gidemezsiniz, huzur ilahiye gidemezsiniz. Kimi borçlu, kimi harçlı, kimi yalancı, kimi dolancı, kimi dümenci. Ya bugün kafir insanlar bile insanlara bir güven vermeye başladılar. Bunu her zaman ben İmes Camisi'nde söyleyip duruyorum. İçinizde bir Müslüman kardeşimiz bir Fransızdan, bir İtalyandan, bir Almandan, iş adamından çek aldığı zaman size bir Alman çek veriyor, çek çek veya senet veriyor. Hiç aklınızın köşesinden bu çekin karşılığı var mı yok mu diye şüphe geçiyor mu? Soruyorum. Şüphe ediyor musunuz? Vallahi etmiyorsun bu Alman diyorsun ya, sağlam adam be. Ama biz Müslümanlardan birisinden sakalı kucağında da olsa, başında sarık da bulunsa, onun elinden çek alırken aklınıza karşılığı var mı yok mu diye bir şüphe geliyor mu gelmiyor mu? E, gavurdan şüphe etmiyorsunuz, Müslümansınız. Bu hale gelmişiz. Vallahi bu hale gelmişiz. Böyle Müslüman olmaz, böyle memleket olmaz. Birbirine güvenmeyen insanlar Müslüman olamaz. Müslüman olmadıkça cennete girilemez. Efendim ne diyor? La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû. Çok mühim bir hadistir bu. İnanmadıkça, hakkıyla mümin olmadıkça cennete giremezsiniz.
Aynen. Daha devam ediyor. وَلَا تُؤْمِنُونَ حَتَّى تَحَابُّوا. Birbirinizi sevip birbirinize güvenmediğiniz müddetçe de mümin olamazsınız. Bakın ölçü bağladı. Yanı başındaki komşusu acından kıvranırken kendisi karnını doyuran kişi elli beş kere hacca gitse bile kamil Müslüman değildir. Ölçüye bak ölçüye. Ölçü burada hac değil. Var mı etrafından alakan? Var mı ağlayanlara? Var mı inleyenlere? Var mı yetimlere? Var mı fakirlere? Var mı insanlara alakan ve ilgin? Hacca gitsen ne olur, gitmesen ne olur? Var mı eserin? Var mı tesirin? Var mı ızdırapları dindiren bir hareketin? Var mı gayretin, hizmetin, himmetin? Senin hacından bana ne ya? Senin namazından benim ne ilgim var? Ben senin insanlığına, sözüne güvenebiliyor muyum? Muamelene güvenebiliyor muyum? Çekine güvenebiliyor muyum?
Senedine güvenebiliyor muyum? Namaz kılsan ne olur, kılmasan ne olur? Ben sana güvenebiliyor muyum? Mesela burada. Benim namazın ilgilendirmez, bana itimat verebiliyor musun? Hani böyle bir Müslüman? Ezan okundu mu? Uzatmayayım. Cenab-ı Hak cümlemizi affettiği kulların arasına ilhak eylesin. Allah'tan ümit kesilmez. Allah'tan ümit kesildiği an orada iman olmaz. Biliyorsun Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'tan ümidini kesenler ancak kafir olanlardır diyor. Bu ne demektir? Bir mümin Allah'tan ümit, siz söyleyin, kesemez imanı olduğu sürece. Tövbe ederiz, kurtuluruz. Yani şu millet istese bir günde tövbe eder ve en mükemmel hale gelebilir. Öyle değil mi? Hazreti Ömer gibi bir adam, Hattaboğlu Ömer, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmeye gitmiyor muydu? Soruyorum. Öldürmeye gidiyordu. Kainatın en büyük cinayetini işlemeye gidiyordu. Yolda bir mümine rastladı. Konuştular. O kız kardeşinin evine gitti Ömer. Fatma ile karşılaştı. Eline Kur'an'dan bir sayfa verdiler. Taha ma enzelna aleyke aleykel Kur'ane li teşka. Taha suresi biliyorsunuz. O sayfayı okudu. Adam eridi, eridi, eridi. Dedi beni Muhammed Mustafa'ya götürün. Götürdüler, iman etti. Katil olmaya giderken kainatın en büyük adili oldu. Hadi gelin de Allah'tan ümit kesin bakayım. Allah'ın kudretinden ümit kesilmez. İnşallah sonu iyi olacak. Müslümanlar bu olup bitenleri ibretle dinleyecek. Zalim kim, mazlum kim anlayacak. Haksızlar, haklılar, iyiler, kötüler anlaşılacak, mukayese edilecek. Memleket nereye gidiyor, kimler sebep oluyor, neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor. Anlayacaksınız herhalde. Başımız, şu vücudumuzun başındaki herhalde su kovası değil bu baş, içinde beyin var. İnşallah sonu iyi olur ümidiyle, umutsuz olmayalım, karamsar olmayalım, hadiseleri iyi değerlendirelim, dikkat edelim ve her an için Allah'a, onun huzuruna hazır ve nazır olalım. Allah-u Teala cümlemizi rıza ve rahmetine nail eylesin kardeşler. Ezan okunu uzatmayayım. <coughs> Söylenmesi gereken şeyi biliyorsunuz caminin şu anda bana da anlattılar. Halı ihtiyacı var. Zaten de girişte yazmışlar. Bu üst kat gerekli halıyı temin edilmiş. Alt kat olduğu gibi duruyor. Yapacağımız yardımları tereddütsüz ikram edelim. Allah karşılığını cennetiyle ikram eylesin. Allah'ın evidir. Burada kimse halıyı malıyı alacak hali yoktur. İbadetlerimizi eksiksiz yapmaya çalışalım. Birbirimizi sevelim, sayalım, tanıyalım, inanalım, güvenelim diyorum. Hocalara sahip çıkın, camilere sahip çıkın, mukaddesata sahip çıkın. Neme lazım demeyin. Neme lazım diyen Allah'a lazım değildir. Allahu Teala tekrar tekrar milletimize, toprağın üstünde hayırlı insan kalmamışsa, toprağın altındaki şehitler hürmetine milletimize hakimiyet ve adalet nasip eylesin. Zira toprağın altında yatanlar vallahi toprağın üstündekilerden daha hayırlıdır. Niye? Çoğu bunların şehittir. Mehmet Akif merhum öyle diyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Kefensiz yatıyorlar bunlar. Allah onların hürmetine bizi idare edenlere İslam'ı nasip eylesin. İslam'a hizmet etmeler nasip eylesin. Millet-i İslamiye'ye de toplaşmak, anlaşmak, birleşmek nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.